Evet değerli arkadaşlar, Ata Raf nokta com, Ata Raf raf sistemleri, yani depo raf sistemi üreten bir firmamız, markamız. Ee, Ata Raf şu anda S E O'yu önemseyen, yani Google'da, organikte e, üst sıralarda önem, işte çıkmayı önemseyen, o şekilde müşteri bulmayı, işte iş almayı önemseyen firmalarımız için çok iyi referans olabilecek markalarımızdan, firmalarımızdan birisi. E, Ata Raf şu anda neredeyse raf kelimelerinin hepsinde mayası tutmuş, e, istediği kelimede biraz zorlarsa yukarı çıkabilecek kapasiteye sahip bir referansımız. E, burada biz bu çalışmada önemsenen, yani odaklanılan e, çoğu kelimede e, istenilen sıralara kadar bu markamızı çıkardık. Yani işte reklamda da hakeza öyle. E, burada kurumsal bir çalışmada yapılabilecek her şeyi Ata Raf için yaptık. Bu sonuçları da aldık ve almaya devam ediyoruz. Yani bu site şu anda inanılmaz bir yatırım ve karşılığını alan bir yatırım. İşte şöyle ana sayfasını geziniyorum. Bir e, depoda istenilen işte bütün sırt sırta, dar koridor, mezanin, içine girilebilir, kumaş, tablolu sistemler, ekorekler, askı rafları, raf sistemi, yani arşiv ve raf sistemleri, çelik raf sistemleri gibi birçok konu bu e, firmamızda ve sitemizde sayfalar iç içe giderek gördünüz. Bu birçok sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Yani iç içe. Yani ondan sonra işte birçok yazıdan oluşuyor. Biz burada mesela vakti zamanından itibaren e, çok efsane bir çalışma yaptık. Tüm illere göre yazılarını yazdık ve yazılar öyle şey değil. O, hmm, saçma sapan S E O yazıları gibi falan değil. Gerçekten o firma oraya gelmiş insanı yönlendirebilen yazılar. Tam burayı yaptık ve bu marka işletmemiz bunun karşılığını çok iyi şekilde alıyor. Bu tam tamına bir e, arama motoru pazarlaması projesidir. Yani biz burada verimli dijital modelimizi kullandık. Yani verimli dijital modelimize ne yaptık? Web sitesini ürettik. Aylık yeniledik, iyiledik, geliştirdik, iyileştirdik, geliştirdik. İşte bütün fotoğraflarını düzenledik, bannerlarını, grafiklerini düzenledik. Video çalışması yapmadık. E, yapabiliriz çünkü burada bütçe önemli. Yani firmanın bütçesi açık değilse bunu yapamamış oluyoruz. Listeleme yönetimi dediğimiz Google S E O ve arama motoru çalışmalarının üstünde reklam çalışmalarını hepsini denedik. Yaptık. İşletmemiz için çok şey kazandırdık. Bu şekilde e, geniş kapsamlı çalışıp çok iyi sonuçlar aldığımız güzel işletmelerimizden birisi, güzel projelerimizden birisi ve hayatına gerçekten bu sonuçları alarak devam ediyor. Buna benzer çalışmalarımız e, çalışmalara ihtiyacınız varsa e, sizin için yapmaktan memnuniyet duyarız. Hızlı hızlı konuşuyorum, hızlı anlatmaya çalışıyorum bu tarz videolarda. Çünkü uzun uzun işte geniş geniş anlatıp da sizin vaktinizi alıp boş boş konuşmayı istemiyorum. Biz bunun için işte var olan verimli dijital model çalışmalarını en iyi şekilde yaptık ve sonuçlarını aldık. Ata Raf projemiz, Ata Raf işletmemiz e, bu konuda size referansımızdır. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tek tek sayfaları gezmeyeceğim. İşiniz iyi olsun. Kendinize iyi bakın.